Birçoğunuz görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Diyarbakır'da bir bulvar yapılıyor, büyük bir bulvar yapılıyor ve o bulvara da Şeyh Said ismini verilecek. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir yer ve şehrimizde diyor trafik açısından şu kadar elli kilometre uzunluğunda, yok şöyle bir bulvar, böyle bir bulvar. E bu bulvarın ismi ne olacak? Şeyh Said Bulvarı. Hop, oradan çarşı pazar karıştı. Ardından hemen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı, eş genel başkanı çıktı ve dedi ki biz C H P olarak Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına saygılıyız. Cumhuriyet'in geçmiş döneminde yaşanmış acılar varsa bu acıları tartışmanın sıcak siyasetin alanı değil, tarihçilerin alanı olduğunu değerlendiriyoruz. Bu mevzuyla ilgili sürekli dönüp yaraları kaşımanın kimseye faydası olmadığını düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Şeyh Said'i vatan haini diye astı. Şimdi aynı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı da diyor ki yani o dönemde şimdi bazı olaylar oldu tabii, onları da durmadan kaşımanın bir anlamı yok. Bu işi tarihçilere bırakalım diyor. Ne diyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı diyor ki bu Şeyh Said meselesini biz tarihçilere bırakalım. Niye? Çünkü biz Kürt seçmenden oy almamız lazım. Önümüzde seçim var. Şeyh Said'den dem vuracaksın. Ondan sonra bazı isimler vardır. Orada işte diyelim ki işte Dersim olaylarından bir şey diyemezsin. Niye? Çünkü Aleviler var, onlardan oy alman lazım. Oradan oy alacağım, oraya takla at. Buradan oy alacağım, buraya takla at. Şuradan oy alacağım, buraya takla at. Böyle bir nizam var ortada. Ve Özgür Özel kalkıyor diyor ki Cumhuriyet'in o kuruluş yıllarında bazı acı olaylar oldu. Onları da kaşımanın bir anlamı yok. Onları biz tarihçilere bırakalım. Siyasetçi için on numara bir dönüş değil mi? Ulan madem ki Cumhuriyet'in o kuruluş yıllarında yaşanmış olan acı olayları tarihçilere bırakacaktın ve onları da kaşımanın anlamı yoktu da İstiklal mahkemelerinde şapka kanununa muhalefet ettiği için dar ağacına çekilen İskilipli Atıf Hoca için şu cümleleri niye yazdın? Ha? Ne diyor Özgür Özel? Bir cumhuriyet düşmanını vekiliyle, valisiyle, rektörüyle ananlar, ona şehit diyenler bilsinler ki yaptıklarınızı milletimiz affetmeyecek. Numan Bey haklıymış, hep karşımızdakileri desteklemiş, milli mücadele dahi karşımızda saf tutmuşsunuz. Görmeyen, duymayan, bilmeyen kalmasın diye İskilipli Atıf Hoca'nın Çorum'daki kabrini ziyaret ettiği için vali ve milletvekillerine vatan haini diyebiliyorsun. Madem ki o cumhuriyetin kuruluş döneminde yaşanmış olan acı olayları tarihçilere bırakacaktın. Niçin İskilipli Atıf Hoca için kalkıp da guguk kuşu gibi konuşuyorsun? He? Hadi diyelim ki İskilipli Atıf Hoca vatana ihanetten yargılandı, asıldı ve sen de bunu deklare ediyorsun. O zaman Şeyh Said'le alakalı bir konu geldiği zaman niye dansöze dönüyorsun? Hı?
Niye tarihçilere bırakmamız lazım diyorsun? He, demek ki burada başka bir mesele var. Başka bir mesele. Ardından tabii Muharrem İnce durur mu abi? Muharrem İnce hemen daldı topa. Dedi ki Şeyh Said haindir, bu konuda çok netim, ben Mustafa Kemal Atatürk'ün tarafındayım. Hoppa. Peki Özgür Özel şimdi kimin tarafına geçti? Şimdi Muharrem İnce diyor ki ben diyor Şeyh Said'e vatan haini diyorum. Bu konuda da çok netim ve diyor ben Mustafa Kemal Atatürk'ün tarafındayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin başındaki Özgür Özel diyor ki yani o dönemde bazı olaylar yaşandı. Yani onları da kurcalamanın da anlamı yok. Onları da tarihçiye bırakmamız lazım diyor. Peki o zaman bu Özgür Özel kimin tarafında? Muharrem İnce Atatürk'ün tarafında. Özgür Özel kimin tarafında? Ardından tabii kambersiz düğün olur mu? Olmaz. Hemen Ümit Özdağ da girdi devreye. Ümit Özdağ da hemen Özgür Bey siz işinize geldiği zaman Atatürk'ün partisinin genel başkanıyım diyorsunuz. İşinize gel, geldiği zaman Belçikalı bir siyasetçi gibi konuşuyorsunuz. Ne tarihi kardeşim, Atatürk'ün astığı bir vatan haininin adı on iki kilometrelik bulvara verilecek. Almanca biliyorsunuz. Almanya'da bir ara sokağa Adolf Hitler Straße adı verilecek olsa tarihin meselesi mi olur bu diyor. Yiyin birbirinizi. Hakikaten öyle. Şeyh Said vatan haini midir değil midir? Şeyh Said'in bölgede Diyarbakır'da bir karşılığı var. Halk nazarında Şeyh Said'i hiç kimse vatan haini olarak kabul etmiyor. Cumhuriyet tarihine bakıyorsun, diyor ki vatan haini. Öbürü de diyor ki hayır vatan haini değil, bu hilafet için, İslam için ayağa kalkmış birisidir. Önümüze koyulan bunlar. Biz bugün oturup da abi Şeyh Said vatan haini midir değil midir? Bunu oturup da tartışıp da elde edebileceğimiz bir şey yok. Eğer vatan haini arıyorsa Cumhuriyet Halk Partisi, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmeye çalışan, bu ülkede öğretmenlerimizi, kaymakamlarımızı, askerlerimizi, polislerimizi katleden P K K terör örgütü var. Ve o P K K terör örgütüne destek veren siyasilerle yan yana oturan kişi gelip de bizimle Şeyh Said vatan haini midir değil midir tartışmasına giremez. yüz yıl önce tarihi evrakların dahi ortada doğru düzgün olmadığı bir kişiyle alakalı bu vatan haini midir değil midir tartışmasını ancak ve ancak Cumhuriyet Halk Partisi ve ona gönül verenler yapabilirler onu. Bu millet dünün şu adamı vatan haini miydi değil miydi tartışmasına girmiyor. Bugün vatan haini olarak bilinen, tescillenen kişilerle kim yan yana oturuyor, kim onlardan uzak duruyor, bu millet ona bakıyor. Ama siyasi geleceğini, ikbalini, koltuğunu bu tartışmaların göbeğine oturtturan tipler yüz yıl sonra geliyorlar önümüze, Diyorlar ki Şeyh Said vatan hainidir. Öbürü de diyor ki hayır, vatan haini değil, o şehittir. Öyle açıklama yapıyorlar. Bizi de bu tartışmanın içerisine çekip yine buradan bir Kürtlük damarını yükseltmeye çalışıyorlar. Şimdi programı takip eden insanlar da abi bir saniye şimdi sen ne merak ediyorsun? Olay sidik yarışı değil. Sen ne dedin ben ne dedim değil. yüz yıl sonra Türkiye'nin bir yerel seçim arefesinde bunu tekrar gündeme niye birileri taşıyor? Şeyh Said vatan hainiymiş. E git bakayım Diyarbakır'da, sor bakayım oradaki insanlara, bölgedeki insanlara sor bakayım, hiçbir tanesi sana Şeyh Said'in vatan haini olduğunu söyleyecek mi? Türkiye Cumhuriyeti tarihini, inkılap tarihini yazanlar istediklerine hain dediler, istediklerine şehit dediler, kafalarına göre bir tarih uydurdular. İşte bugün yüz yıl sonra bizim bocalamamızın sebebi bu. Gerçekleri yazmadı birileri. Gönlünden nasıl geçiyorsa, yüreği nasıl istiyorsa olayı o şekilde yazdı. Onun için seksen senedir bu milleti yalan bir tarihle yatırıp kaldırdı birileri. Topal Osman. Topal Osman hain midir değil midir? Hadi bakayım oturup konuşalım onu. Git bakayım Giresun'a. Giresun'daki yoldan çevirdiğin on tane adamın onu da sana Topal Osman'ı bir kahraman olarak söyler. Ama aynı Topal Osman Cumhuriyet tarihine göre vatan hainidir. Atatürk'e isyan etmiştir. Ondan dolayı da öldürülmüştür. Cesedi de iki gün, üç gün boyunca Millet Meclisi'nin bahçesine, kapısına asılmıştır. Git bakayım Topal Osman Kalesi var. İnsanlar Topal Osman'ı ziyaret ederler. Ona dua okurlar, şarkılar yazmışlar, destanlar yazmışlar. Araba süsleri, gidiyorsun bakıyorsun Amerika'da veyahut da da Almanya'nın bir yerinde bir tane Giresunlu'yu görüyorsun, yazıyor da Topal Osman'ın torunu. Sen bugün istediğin kadar konuş. Çorum'da herkes İskilipli Atıf Hoca'nın niçin asıldığını, neyin mücadelesini verdiğini, bu millete, bu ümmete nasıl hizmet ettiğini Çorum'daki herkes bilir. Ama birileri bu ülkede istediğine terörist diyor, istediğine vatan haini diyor, istediğini de kahraman ilan ediyor. Ama bu millet öyle kurma koluyla çevrilecek, kurulacak ve yönetilecek bir millet değildir. Ve gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktır. Bugün iki bin yirmi üç yılında Şeyh Said vatan haini midir değil midir tartışmasına girmek kimse kusura bakmasın ama aptallıktır. Eğer illa da bir vatan haini görmek istiyorsan abi gel bak, P K K terör örgütü etiyle kemiğiyle baştan aşağı bir vatan hainidir. Amerika tarafından finanse ediliyor. Silah oradan veriliyor ona. Eğitimlerini Amerikalılar, İngilizler yapıyor. Bizim güney sınırımızdaki açmış oldukları tünellerin betonlarını, çimentolarını da Fransa veriyor. Sen P K K'ya vatan haini diyemiyorsun, terör örgütü diyemiyorsun. Onu destekleyenlerle kapalı kapılar ardında hesap kitap yapıyorsun. Ondan sonra da geliyorsun bana diyorsun ki Şeyh Said vatan hainiydi. Az Lan oradan. Yürü git. İstedikleri adama vatan haini diyecekler. İstediklerini cumhuriyet düşmanı ilan edecekler. İstediklerini Atatürk düşmanı ilan edecekler. E onlar ne diyorsa biz de ona uyacağız. Olur mu canım, baksana tarihi belgeler var. Bak işte burada Şeyh Said bilmem işte isyan etmiş. Yok bilmem işte Musul, Kerkük İngilizlerle çalışmış. İskilipli Atıf Hoca'yı asıyorlar, diyorlar ki sen İngiliz işbirlikçisisin. Ulan bin dokuz yüz yirmilerde yirmi beşlerde bu ülkede İngilizlerle çalışma yapan kaç kişinin kılına dokunduğunuzda İskilipli Atıf Hoca İngilizlerle işbirliği yapıyor diye dar ağacına çıkardınız? Ha? İngiltere ile o dönemde bin dokuz yüz yirmili yıllarda bu ülkede birileri temas halinde olacak, birileri İngilizlerle iş tutacak ve sen de onun kılına zarar vereceksin. Öyle mi? Kime yutturuyorsunuz lan? Yok işte bilmem Şeyh Said işte o yaraydı da işte kaşımayalım da tarihti de hani Cumhuriyet'te işte o dönemde bazı olaylar da la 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 işte oralardan bakalım bakana kana ee, ondan sonra gel şehit cenazesine katılıyorsun. Şehit cenazesinden sonra o askeri şehit eden teröristleri destekleyen siyasi partiyle yarım saat bir saat sonra kameraların önüne geçiyorsun. Ondan sonra da ben Atatürkçüyüm, ben ulusalcıyım, ben vatanperverim, ben bu ülkeyi seviyorum. Laiklikmiş, ilkelermiş, inkılaplarmış. Kime maval okuyorsunuz lan? Kendileri P K K terör örgütüne destek veren siyasilerle işbirliği yapabilmek için yüz yıl önceki muallakta olan bir konuyu getirip önümüze koyuyorlar. Alın bunu tartışın. Bunu konuşun abi. Şeyh Said vatan haini miydi, değil miydi? Topal Osman vatan haini miydi, değil miydi? İskilipli Atıf Hoca vatan haini miydi, değil miydi? Bunları konuşalım. Biri desin ki vatan hainiydi, öbürü desin ki olur mu lan İslam'ı, şeriatı koruyordu. Bunları sokun birbirine. Siz tescillenmiş ve bugün günümüzde bu ülkedeki herkesin ortak kanaat getirdiği bir terör örgütüyle ona gönül verenlerle kapalı kapılar ardında pazarlıklar yapın, kameraların önüne de çıkın, fotoğraf verin. Tiyatro sahnelerinden birilerinin ellerini öpüyorsun. O elini öptüğün kişi Abdullah Öcalan'a metiyeler düzen ve Kürdistan kurulması lazım, T C zalimdir diye manşetler atanlara gelip burada sahnelerde ellerinden öpüyorsun. P K K'lı teröristlere gerilla şarkısı yapanlara sen böyle sahneden öpüyorsun bunu. Ondan sonra da geleceksin bana Atatürk'ten bahsedeceksin. İlke ve inkılaplardan, Cumhuriyet'ten, Kuvayi Milliye'den, oradan buradan bahsedeceksin. Biz de bunu yiyeceğiz, öyle mi? Abi senin bir kitlen vardır sana oy veren. O kitleye ne kitlersen kitle yiyordur, onu bilmem. Ama bu milletin köylüsünü bile, hiç okul yüzü görmemiş adamını bile bu tavırlarınızla kandıramazsınız. Kimse kusura bakmasın.